İnovasyonun yayılma ile olan ilişkisine bakacak olursak da değerli arkadaşlarım, burada da aslında konunun başında belirttiğim gibi nedir? İnovasyon, siz yani bir gelişim koydunuz ortaya, yeni bir ürün koydunuz ya da yeni bir teknoloji ortaya koydunuz ya da bir yenilik ortaya koydunuz ve bunu pazarlamak istiyorsunuz ve bunun ortaya koymuş olduğunuz yeniliğin inovasyon olarak nitelendirilebilmesi için ne gereklidir değerli arkadaşlarım? Bunun halktan bir talep görmesi gereklidir ki siz para kazanabilin ve para kazandığınız zaman bunun inovasyon olabildiğini söyleyebilelim. O zaman günümüz şartlarına da baktığımızda arkadaşlar, günümüz şartlarında artık sahip olduğumuz gerek telekomünikasyon gerekse ulaşım anlamındaki teknolojik ileri seviyelikler bu yayılma olayını daha da kolaylaştırmıştır. Yani kitlelere ulaşmak ne olmuştur? Artık daha kolay bir hale gelmiştir. Bununla ilgili de mesela ne demişiz? İnovasyonlar ilk kez müşteriyle buluşmalarından sonra farklı tüketici, ülke, bölge, pazar ve firmalara piyasa veya piyasa dışı kanallardan yayılır demişiz. Yayılma olmadan inovasyonun ekonomik etkisi olmayacağını zaten en başından beri ne yapıyoruz? Söylüyoruz arkadaşlarım. Burada bir de nedir arkadaşlar? Bir inovasyon yönetimi, iki teknoloji yönetiminin bir arada yönetilmesinden bahsedecek olursak eğer, inovasyon için hep ne dedik? Statik olmayan, dinamik, hareketli bir süreçtir dedik. Yani sürekliliği olan, sürekli gelişen bir süreçtir. Haliyle böyle bir süreç olduğu için de bunun ne yapılması gerekir? Yönetilmesi gerekir. Yani gerek güncel teknolojik yeniliklerin takibi, gerek müşteri taleplerinin takibi, bununla ilgili yapılan projelerin ve yeniliklerin sürdürülebilirliği için yönetilen bir süreç olması gereklidir. Bununla beraber yine eğer yapacak olduğumuz inovasyon çalışmaları bir mühendislik uygulamasıysa eğer, o zaman da bir inovasyon yönetimine paralel bir şekilde de teknoloji yönetimi yürütmemiz gereklidir. Bunun için de zaten hani inovasyon kişilerin aklına gelen yaratıcı fikirler ve bu yapmış oldukları yenilikçi fikirlerin icata dönüşebilmesi ancak teknoloji yönetimi ile inovasyon yönetiminin bir arada yürütülmesiyle mümkündür. Daha sonrasında burada yapmış olduğunuz yeni ürünün prototipinin üretilmesi ve sonrasında da sektöre sürülüp yayılması inovasyon sürecinde bütünlük arz etmektedir arkadaşlar.
Peki inovasyon neden önemlidir diye toparlayacak olursak, inovasyon yapan firmaların işlerini büyütmeleri ve ülkelerin kalkınmasına, gelişmelerine katkıda bulunmalarını sağlar demişiz. Yine inovasyon yapan hastane, firma, restoran, market, otel, banka ve benzeri yerlerin bulunduğu ülkelerde işsizlik azalır, kişilerin kazançları artar demişiz. İnovasyon gelişen ve hızla değişen dünyada işletmeler için rekabet üstünlüğü sağlayabilmenin en etkili yoldur. İnovasyonu başarıyla gerçekleştirebilen işletmeler yollarına daha güçlü şekilde devam ederler demişiz. Sonrasında ne yapmışız? Bir tekstil firmasından örnek vermişiz. Demişiz ki buruşmayan ve ütü gerektirmeyen kumaş geliştirip üretir ve satarsa rekabet gücünü diğer tekstil firmalarına göre artırmış ve güçlendirmiş olur demişiz. Buradan şu ortaya çıkar arkadaşlar. Şimdi pazar, bir pazar var. Bu pazardan işte ekmek yiyen 10 tane firma var. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı kalitelerde ürün satıyorlarsa ne yapmaları lazım? Rakiplerinden farkındalık yapmak için ya ucuza satacaklar ya da yeni bir ürün ortaya koymaları lazım. İşte burada sizin daha çok para kazanabilmeniz, rakiplerinizden pazar çalabilmeniz için bir yenilik yapmanız lazım. Bizim örneğimizde ne olmuş? İşte buruşmayan, ütü gerektirmeyen kumaş geliştirilmesi gelmiş. Ama bunu da şöyle düşünmeyelim değerli arkadaşlar. Mesela bu firma bunu yaptı, tamam aldı, yürüdü, bitti gibi düşünmeyin. İnovasyon için ne dedik? Süreklilik arz eder dedik. Yani bir kere yaptık bitti olmaz. Yani çünkü artık özellikle içinde bulunduğumuz çağ gereği insanların hani bilgi birikimi ulaşması da daha kolaylaşmış olduğu için yani sizin üretmiş olduğunuz bu kumaşın know-how'ına er ya da geç 2 yıl, bilemediniz 3 yıl sonra rakipleriniz de ulaşacaktır. Artık onlar da üreteceklerdir o kalitede kumaş. Sizin bu pazarda sürekliliğinizin olması, sizin bu pazarda sürekli iyi bir pazar sahibi olmanız için sürekli yeni yeni yenilikler içine girmeniz gereklidir diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili en basit örnek de bence şudur. Bilmiyorum sizler yetiştiniz mi ama benim mesela lise çağlarımın mesela en böyle gözde telefon markası Nokia'ydı. O zamanlar hani sektörün babası, sektörün lideri Nokia'ydı. Ama baktığımız zaman devam eden süreçte akıllı telefon gelişimine, dokunmatik ekran telefonların gelişimine ayak uyduramadı Nokia. Ve bugün sektörde Nokia'nın artık esamesi bile okunmazken artık o sektöre ne oldu? Bu süreci iyi değerlendiren, bu anlamda iyi atılımlar yapan Samsung, iPhone gibi daha yeni güncel markalar pazarda pay sahibi oldular arkadaşlar.
Bununla beraber arkadaşlar inovasyon büyümeyi sağlar. Yani eğer siz pazar payınız sabit kalıyorsa bilin ki artık birileri o pazardan bir şeyler tırtıklıyordur. Yani sizin yenilikler yapıp pazarınızda sürekli büyüyen bir güç olarak ilerlemeniz gerekmektedir. Bununla beraber cironuz artıyordur ama eğer ortada bir yenilik yoksa siz sürümden çok fazla para giriyor gibi görünür ama düşük kar maliyetiyle çalışıyorsunuzdur. Onun için kasaya çok para giriyordur ama kar olarak düşük bir meblağ giriyordur. Yine bununla beraber maliyetleriniz düşüyordur. Neden düşer? İşte örneğin şöyle örnek verelim. Karbon fiber ilk böyle kullanılabilir, endüstriyel anlamda kullanılabilir olarak keşfedildiğinde örneğin birim maliyeti 100 dolarken geçen süreç içinde işte farklı üreticilerin onu üretmesiyle vesaireyle birim maliyeti 15 dolara kadar düşmüş oldu. Haliyle siz halen daha o gün için yeni olan karbon fiberi üretiyorsanız eğer, onu geliştirmiyorsanız, bir ısıl işlem yapmıyorsanız vesaire ya da onun yerine alternatif yeni malzemeler üretmiyorsanız eğer nedir değerli arkadaşlarım? Sizin maliyetiniz düşüyordur. Fakat siz bir yenilik ortaya koymadığınız için aslında ne oluyordur? Sektörde müşterilerinizi kaybediyor, pazar payınız düşüyordur demektir. Bunun içindir ki ne diyoruz? Firmaların büyümeleri, süreklilik arz edebilmeleri ve karlılıklarını artırmaları için düzenli olarak inovatif çalışmalar ve yeniliklere açık olmaları gereklidir ve bu doğrultuda çalışmalar sürekli desteklenip gerçekleştirilmelidir diyoruz. Bunun cevabını zaten vermiştik. İnovasyon tek başına bir Ar-Ge değildir ama inovasyon olması için Ar-Ge yapılması da gereklidir demiştik. Yine tek başına bir buluş olmadığını söylemiştik. Her buluşun bir inovasyon olamayacağını ifade etmiştik. İnovasyon olabilmesi için fayda ve kar getiriyor olması gerekliliğinden bahsetmiştik. Bununla birlikte arkadaşlar OSLA kılavuzundaki tanımlara bakacak olursak eğer, teşebbüsler tarafından finanse edilen veya gerçekleştirilen tüm Ar-Ge faaliyetleri inovasyon faaliyeti olarak dahil edilir. Ar-Ge inovasyon sürecinde sadece bir adımdır aslında. İnovasyon ön üretimin sonraki safhaları, üretim ve dağıtım, düşük yenilik derecesine sahip geliştirme faaliyetleri, eğitim ve ürün yenilikleri için pazar hazırlığı gibi destek faaliyetleri ve yeni pazarlama yöntemleri ve yeni organizasyonel yöntemler için geliştirme ve uygulama faaliyetleri gibi Ar-Ge'ye dahil olmayan bir dizi faaliyetleri de kapsar. Ek olarak birçok firma herhangi bir Ar-Ge içermeyen inovasyon faaliyetlerine de sahip olabilir. Bunların örneklerini de zaten dersin başında verdik değerli arkadaşlarım. Yenilik, yeni bir bilgiden yararlanmayı veya mevcut bir bilginin yeni kullanımını ya da bunların bir birleşimini içerir diyoruz.
O halde Ar-Ge ise mutlaka yenilik olması gerekir. Ar-Ge olmadan da yenilik olabileceğini görüyoruz. Fakat bir bilgi olmadan yenilik gerçekleştirilemez. Yani ya geçmişten gelen bilgi birikimimizle ya da insanların isteklerine olan bilgimizle, müşterinin talebine olan bilgimizle en basitinden yenilik yapabiliriz. Onun için burada bu üç maddede önem arz ediyor diyoruz arkadaşlarım. Burada da yine bakacak olursak geçmiş için hayal gibi görünen şeyler bugün nasıl oluyorduysa bugün de aslında şu an burada var olan ifadeler bizler için biraz hayal gibi görünse de artık yavaş yavaş bu tarz ürünlerin de olacağını görebilmekteyiz. Örneğin gözle yönlendirilen otomobil. Evet, bunlar tam olarak bu şekilde yönlendirilemiyor ama nedir? Bugün artık araçların işte şerit takip sistemleri var. Ya da nedir? Bazı üst segment araçlarda siz aracınızı park ederseniz arabadan inemeyeceğiniz için aracınızı park etmeden iniyorsunuz arabanızdan, sonra arabanızın anahtar kumandasını bir nevi uzaktan kumandalı araç gibi kullanarak aracınızı park etmede kullanabiliyorsunuz. Ya da nedir? Zihindeki görsellerin perdeye yansıması. Bu da şu an tam olarak mümkün olmasa da artık VR kontrollü oyun konsolları vesaire bunlar için birer adımdır diyoruz. Yani bugün için ütopik olan şeyler yarın için çok sıradan şeyler olacaktır ki nitekim bugün sizlerle böyle uzaktan eğitimle görüntülü görüşebiliyor olmak bundan 10-15 sene öncesi için bir hayaldi arkadaşlar. Yani bizim o zamanlar bilim kurgu filmi diye izlediğimiz filmlerde, geleceğe yönelik yapılan filmlerde böyle sanki insanların uzak görüntülü konuşmaları falan çok büyük olaylarmış gibi bize gelirdi. Ama bugün artık görüntülü konuşmak çok sıradan bir olgu. Yani bugün hepimizin akıllı telefonları var. Hepimiz artık uzaktaki yakınlarımızla nedir? Görüntülü olarak görüşebilmekteyiz. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, ürün ve hizmetlerin aynılaşması sonucunda fiyatlar düşüyor, karlar neredeyse yok oluyor. Yani siz bir süre sonra sıradan ürün ürettiğinizde sizinle beraber aynı sıradan ürünü üreten rakibinizden daha çok mal satabilmek ya da pazar payınızı koruyabilmek için ne yapıyorsunuz? Kendi karınızdan feragat ediyorsunuz. Bunun içindir ki yani pazar payınızı kaybetmemek için sıradan ürünlerden uzaklaşıp sürekli yenilikçi, hatta şuradan devam edelim değerli arkadaşlarım.
Ne demiştik? İşte daha öncesinde için hayal olan şeyler nasıl bugün artık çok sıradanlaşmışsa, bugün de işte bizler için çok ütopik ya da hayal gibi görünen şeyler artık günümüz gelecekte çok sıradan ve olağan olacaktır demiştik. Bunlarla ilgili de örnek olarak mesela ne dedik? Zihindeki görsellerin perdeye yansıması gibi demiştik. Bununla ilgili direkt şu an birebir yapılabilen uygulamalar var mıdır? Yoktur ama bunun yakın yaklaştığı ve öncüsü olacağını düşündüğümüz ne var? Bugün VR gözlükler vesaire var. Bunlarla beraber ne yapıyoruz? Gerçeklik hisli uygulamalar var. Hatta Japonya'daydı sanırım. Bir kadın çocuğunu, vefat eden çocuğunun hologramıyla VR gözlükle sanki yanındaymış, gerçekmiş gibi hissi yaşamıştı. Hatta bunu daha sonrasında haber kanallarında görmüştük. Ya da daha basite indirgeyecek olursak bugün VR gözlüklerle ne yapıyoruz? Bilgisayar oyunlarında vesairede kendimiz direkt oyunun içindeymişiz gibi canlı birebir oynayabiliyoruz diyoruz arkadaşlar. Bununla beraber değerli arkadaşlarım, ürün ve hizmetlerin anlaşılması, aynılaşması sonucunda fiyatlar düşüyor, karlar yok oluyor. Yani bu nedir? Aynı ürün birden çok, yani aynı üründen kastımız aynı kalitede çok büyük birbirinden farkında olmayan ürünler birden çok firmada satılır hale gelince bu sefer sizin pazardaki müşterinizi kaybetmemek için ya da pazar payınızı artırmak için ne yapmanız gerekiyor? Aynı ürünü rakiplerinizden daha ucuza satmanız gerekiyor. Bu da neye sebep oluyor değerli arkadaşlarım? Maliyetiniz aynı iken karınızın düşmesine sebep oluyor. Yani daha az karla satarak pazar payına sahip olmaya çalışıyorsunuz. Ancak bu da sürekli arz etmez. Bir yerden sonra pazarı artık kaybeder hale gelirsiniz. Sizin pazarı kaybetmemek, sürekliliğinizin devamı, karlılığınızın artarak devam etmesi için ne yapmanız gerekir? Sürekli gelişim ve yeniliğe ayak uydurarak inovatif çalışmalarla ürünlerinizi güncellemeniz, yenilemeniz gereklidir diyoruz arkadaşlarım. Burada ne demiştik işte? Rekabette belirleyici unsur farklılık yaratmaktır demiştik. İşte farklılık artı değer yaratma artı uygulama eşittir inovasyon olarak özetleyebiliriz değerli arkadaşlarım bu inovasyon ifadesini burada gördüğümüz gibi. Peki inovasyon önemi nedir? Ekonomik ve sosyal değeri, etkileri nelerdir? Üzerine konuşacak olursak değerli arkadaşlarım.
Burada da bir S eğrisi görmekteyiz. Bu S eğrisi zamanla beraber satışların miktarını ifade etmekte bize. Bunları bir süreç olarak düşünürseniz eğer, işte siz bir ürün geliştirdiniz ve pazara sundunuz. İlk giriş aşamasında bunun işte insanlar tarafından denenme süreci, kabul görme süreçlerinin başlangıcı gibi düşünürseniz arttığını görürüz. Bununla beraber ürün eğer pazarda biraz daha kabul görmüşse giderek işte tavsiyeler niteliğinde ve rakiplerine göre üstünlük sağlar hale gelmişse eğer değerli arkadaşlarım, o zaman da ne diyoruz? Bunun gelişme süreci diyoruz. Yani gelişme süreci aslında ürünün satışlarının lineer olarak arttığı dönemdir. Sonrasında bunun artış hızının yavaşladığı, yani satışlarınız artıyor ama satış artma hızınız yavaşlıyor. Bu süreçte nedir? Olgunluk sürecidir. Yani burada sizden beklenen, sizin yapmanız gereken nedir? Ürün aslında gelişme, hadi bilemediniz olgunluk sürecindeyken bunun bir sonraki aşamasını, bir sonraki ürününü, onun alternatif olacak yeni ürünü artık yavaş yavaş piyasaya sürüyor olmanız gerekir arkadaşlar. Neden? Çünkü bir süre sonra işte haliyle o ürünün muadilleri vesairesi giderek artacak. Rakipleriniz de eş kalitede ürünler üretecek, aynı yenilikte ürünler üretecek, belki daha yeniler üreteceği için önce satış hızınız yavaşlayacak, sonrasında ise satış rakamlarınız giderek düşmeye başlayacak. Burada önemli olan buradaki sizin bu ürününüzün satış hızı düşerken pazardaki yeni payı, yani onun kaybettiği payı sizin yeni ürettiğiniz ürün mü satın alıyor, yoksa rakiplerinizin ürettiği yeni ürünler mi o pazar payını sahipleniyor? Bu önemli. Eğer sizin kendi ürününüz o pazar payını alıyorsa siz büyümeye ve karlılığa devam eden bir şirketsiniz. Ama eğer rakipleriniz alıyorsa demek ki kan kaybediyorsunuz. Rakipleriniz sizden müşteri ve pazar çalıyor şeklinde bunu yorumlayabilirsiniz arkadaşlarım. Peki inovasyon neden gereklidir diye baktığımız zaman kalite artışını sağlaması, bilginin ekonomik bir değere dönüşmesi, yeni pazarlar oluşturması, ürün hattının ve karmasının genişletilmesi, müşteri tatmininin maksimize edilmesi, yeni pazarlara girişte kolaylık sağlaması, üretimde tedarik ve pazarlamada esneklik sağlaması, firelerin azalması, patent sayılarında artma, bölgesel kalkınmaya katkı sağlama, enerji kaynaklarının etkin kullanımı, girişimciliğin artması, ihracat artışını sağlama, dışa bağımlılığı azaltma gibi ve daha farklı faydaları da göz önüne alınarak bu giderek artırılabilir.
Peki neden gereklidir diye bakacak olursak eğer arkadaşlar, aslında şuradaki işletmeye yönelik sonuçlarına bakarsak eğer, çünkü biz hep aslında bunun üstünde duruyoruz. Rekabet üstünlüğünü sağlar ve böylelikle pazardaki pastanızı, payınızı artırırsınız. Maliyetleriniz düşer, haliyle karlılığınız artmış olur. Verimliliğiniz artar, pazar payınız az önce dediğim gibi artar rekabet üstünlüğünüz artınca. Maliyetler düşünce karlılığınız artar. Ham madde kullanımında da etkinliğinizi artırmış olursunuz. Buna karşılık toplum ve ekonomiye yönelik de ne yapmış olursunuz? Toplumsal refah artışını sağlarsınız. Yeni ürünlerle, yeni teknolojilerle. Yaşam standartlarını yükseltirsiniz. Sürdürülebilir ekonomik büyümenin sağlamasını, istihdam artışını sağlarsınız. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi ne deniliyor? Robotlar sektöre girince o robotların yaptığı işleri yapan insanlar işsiz kalacaklar gibi bir yaklaşım var ama halde o robotların da artık kurulumu, programlaması, yazılması bu sefer yeni istihdamları doğuracaktır arkadaşlar. Yani onun için bu aslında biraz karmaşık bir konu olmuş oluyor ama yapılan yenilikler yeni çalışma alanları yaratacağı için istihdamı artıracaktır şeklinde yorumlayabiliriz. Kaynakların etkin ve verimli kullanılmasını sağlar. Bununla beraber yeni ham madde kaynaklarının ortaya çıkarılmasına da temel hazırlar. Yine burada bakacak olursak aynı açıklamaların olduğunu görürüz. İnovasyonun ekonomik ve sosyal değerine bakacak olursak, ulusal ve bölgesel ekonomiler için sürdürülebilir ekonominin büyümenin, toplumlar için sosyal kalkınma ve refah düzeyinin hem işletmeler hem de ulusal ekonomiler için rekabet gücünün temel dinamiği haline gelmiştir şeklinde yorumlayabiliriz inovasyonu arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar toparlayacak olursak bilginin ekonomik ve toplumsal faydaya dönüştürülmesidir demiştik zaten inovasyon için. Bunun sonucunda da ne gereklidir inovasyon için? Değişime istek gereklidir, yeniliğe açık olmak gereklidir ve girişimci ruh gereklidir. Yani sizin teknik olarak bilginiz vardır ama daha kapalı bir yapıdasınızdır. Çok değişime ayak uydurmak istemiyorsunuzdur. Yani çok değişiklik yanlısı değilsinizdir. Ya da içinizde bir girişimci ruh yoktur. O zaman sahip olduğunuz bilgi bir türlü paraya ya da faydaya dönemez arkadaşlar. Yani onun için inovasyonun olmazsa olmazları değişime istek, yeniliğe açıklık ve girişimcilik ruhudur şeklinde ifade edebiliriz. Bununla beraber yine toparlayacak olursak arkadaşlar, rekabet için ne gerekli dedik? İnovasyon gerekli.
İnovasyon için de eğer mühendislik projeleri vesaire yapıyorsak Ar-Ge olmazsa olmazımız dedik ama Ar-Ge olmayan inovasyonlarda söz konusu mudur? Evet, söz konusudur. Yine Ar-Ge yapabilmeniz için bir yaratıcı fikire ihtiyacınız vardır ki yani bir fikir ortaya koyun ki onun olup olmaması için Ar-Ge yapın, çalışmalar yapın. Yine motivasyon gereklidir, odaklanma gereklidir yaratıcılık için. Motive olabilmeniz için ne gereklidir? Bilgi gereklidir. Bilgi için de öğrenim, organizasyon ve teknoloji gereklidir. Yani siz belki bir şeyleri hayal edersiniz ama sizin hayal ettiğiniz şeyin olabilmesi için ya sizin firmanızın teknik altyapısı yeterli değildir ya da hatta o kadar ileri düzeyde bir hayale sahipsinizdir ki o andaki dünya düzeninin sahip olduğu, henüz gelmiş olduğu teknolojik düzey o hayali, o buluşu ya da sizin icadınızı karşılayacak şey yoktur yani. Teknolojik altyapı dünya üzerinde yoktur. Onun için hani bunların bir komplike olarak, bir bütün olarak ilerlemesi gerekir değerli arkadaşlarım. Bununla beraber de yine ne diyoruz işte? Örneğin yeni fikirler vardır. Fikirler üretilir, sonrasında tasarlanır. Tasarlandıktan sonra geliştirilir. Geliştirildikten sonra ilk prototip ürün üretimi yapılır. Sonra prototip ürün sorunsuz bir şekilde isteklere cevap vermişse seri üretime geçilir ve sonrasında pazarda da satışa sunulur. Tabii ki bizim daha öncesinde proje yönetimi kısmında da üstüne basa basa vurguladığımız neydi? Buralarda hep feedbackler vardır arkadaşlar. Geri dönüşler vardır ve olası bir aksaklık tekrar geri dönülerek ne yapılır? Düzeltilir ve iyileştirilmeye gidilir. Bu anlamda da bakacak olursak arkadaşlar yine burada özetlendiği gibi yeni fikir ve teknolojiler ortaya atılır, sonrasında geliştirilir. Bu doğrultuda üretim yapılır. Üretildikten sonra pazarlama ve satış yapılarak pazara sunulur. Bunun için de nedir arkadaşlar? Sürekli mevcut bilgi ve teknolojilerden yararlanılarak geliştirme ve üretim işlemleri yapılırken aynı zamanda da haliyle inovasyonun ortaya koyulabilmesi için ve bize fayda ve para kazandırabilmesi için de pazarın istekleri ve ihtiyaçları bizim yol haritamız olmalıdır. Onun için de sürekli pazarın ihtiyaçlarından, isteklerinden feedbackler alarak ürünümüzü o doğrultuda geliştirip üretip pazara sunmalıyız diyoruz arkadaşlarım. En son toparlayacak olursak arkadaşlar aslında inovasyon dediğimiz içinde Ar-Ge'yi, tasarımı, bilgiyi, riski, performansı, kurumsal olmayı, belli bir finansal gücü, pazarlama ve üretim ifadelerinin hepsini barındıran, bunlarla iç içe olan komplike bir tanımdır şeklinde düşünebiliriz bunu. Yani inovasyon bir bütündür ve dinamik bir süreçtir değerli arkadaşlarım. Onun için de sürekli olarak süreklilik arz etmesi gerekir. Yaptım oldu, bitti, artık bir şeye ihtiyacımız yok şeklinde değil. Bunun firmalar için bir kültür haline gelip, bir alışkanlık haline gelip düzenli olarak iyileştirme, geliştirme çalışmaları yapılması gerekir diyoruz. Bununla ilgili de zaten artık uluslararası global firmalar da sürekli görüyoruz. İşte Kaizen ya da Sigma 6 gibi çalışmalarda nedir? Sürekli bir iyileştirme, nerede kayıp var bunu düzeltelim gibi çalışmalarla zaten global anlamdaki çalışan firmaların da artık bunu benimsediklerini görüyoruz. Çünkü zaten benimsemezlerse silinip gitmeye mahkumdurlar şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Bu haftaki dersimizin burada sonuna geliyoruz değerli arkadaşlarım. Sorusu olan yoksa